Filozoflar Allah'ın geleceği bilmediğini söylemişler midir?
Bu çok yine bu Gazali'nin problematiği tabii. Gazali aslında Allah cüz'iyatı bilir mi? Gelecek değil de cüz'iyatı bilir mi bilmez mi? Tartışmasının zeminidir. Size çok enteresan bir şey söyleyeyim Yasin Bey. Çok çok ilginç bir şey. Gazali'nin Tahafütü'nün mukaddimesinde der ki küfürle itham edilecek meselelerden bir tanesi mucizedir. Tikel meselesi değildir. Fakat kitabın devam edince mucize devreden çıkıyor. O bidat meselesine oluyor. Bu mesele küfür meselesine geliyor. <laughs> Ya çok enteresan. Ben bunu fark edip şaşırdım. Gazali lütfen Tahafüt'ün yani sanırım 4. mukaddime ya da 3. mukaddimede bunu anlatıyor. Küfürle itham edecek. Alemin kıdemi, cesetlerin haşri ve mucize diyor. Fakat kitabın içerisinde mucize meselesi şeye dönüyor, bidat meselesine dönüyor, tikel meselesi şeye dönüyor. Nedir? Küfre dönüyor. Şimdi burada bir defa kavramsala büyük bir şey var. İbn Sina ne dedi? Gazali ne anladı? Ya da Gazali anlayıp da değiştirdi mi? Yoksa anlamadı da mı konuştu? Gerçekten bu ihtimallerin hepsi var. Çok ilginç bir şekilde. İbn Sina der ki Allah cüz'iyatı külliyat cihetiyle bilir. Binahvin külliyin. Külliyat cihetiyle bilir. Gazali arkadaşlar kitapların bir tanesinin girişinde, şu an aklımda değil ama diyor ki İbn Sina der ki Allah cüz'iyat olmaksızın, bidunin cüz'iyat olmaksızın külliyatı bulur. Bu metni tağyirdir. Böyle bir şey demez. Demiyor adam yani. Adamın demiş olduğu zeminde konuşmak lazım. O diyor ki bunu bu cihetle bilir. Bu diyor ki o olmaksızın bilir. Ya bir defa başında metni tarif ettim. Peki. Şimdi İbn Sina'nın tümelli, tikeli tümel üzerinde ya da cüz'iyatı külliyat üzerinde bilir ne demektir? Mesela İbn Sina'nın şu metafizik şifa birinci kitabın arkadaşlar 4. ve 5. bölümünü ciddi bir şekilde okursanız İbn Sina'nın ne dediğini anlarız. Fakat size çok enteresan bir şey söyleyeyim. Hem modern zamanlarda hem klasik dönemde Gazali'de kimse bu 4 ve 5. meseleye giderek İbn Sina ne dedi de bunlar böyle çıldırdı. Şeyle gitmemişler. Nedir? Araştırmasını ben size anlatayım kısaca. Tümel demek mesela insanlık diyoruz. İnsanlık hepimizde ortaktır. Bütün insanlarda. İlk Adem son Adem kadar. Fakat mesela Yasin dediğimiz zaman bazı şeylerin yani gerek biyolojik yapıda olsun, gerek formda olsun, gerek akledişte olsun, gerek üretimde olsun tikellerin bu tümele yüklem olmasıyla biz Yasin'i tanırız.
Tikeli tümel cihetiyle bilir. Evet, tikel tümel üzerinden bilinir. Ve biz bunu bilirken, biz insanlar, ifadesi olur. Biz insanlar bunu bilirken bir tane insanı biliriz, insanlığını bir insanın. Hepsi bunun gibi olduğu için diğerlerini bilmemize gerek yok. Ama Tanrı hepsini tek tek bilir. Müthiş bir şey arkadaşlar. Ve şunu diyor, adam ayet veriyor. Diyor ki düşen hiçbir yaprak olmasın ki onun bilgisi Allah'ın ilminde olmasın. Gazali çok enteresan ve tuhaf bir şekilde bu ayeti alır. Sanki İbn Sina bunu zikretmemiş gibi İbn Sina aleyhine kullanır. İnsaf. İbn Sina asla böyle bir şey demez. Vahyi kabul eden. Ama Allah nasıl bilebilir? Ha, bu mutlak mıdır? Hayır. Onun açıklaması budur. Ama bu açıklama, İbn Sina'nın bu açıklaması bizim bugün bilgimize, tasavvurumuza göre mümkün olan bir bilmedir. Yoksa Tanrı bilmez değil. Tümel nedir? Tabii biraz problem orada da kaynaklanıyor. Şimdi tümeli biz Aristotelesçi geleneğe göre mi anlayacağız? Platoncu geleneğe göre mi anlayacağız? Tümel tikeli içerir mi, içermez mi? Mesela Aristo'nun tanrısı, Gazali'nin bence asıl şeydir nedir? Proklos üzerinden, Yahya Nahafi üzerinden, diğerler üzerinden almış olduğu şey budur. Oradan alıyor biraz da. Şimdi Aristoteles'e göre tümel Tanrı'nın diyor akıl, mutlak akıl olduğu için ayaltı alemi ya da madde alemi bilmez. Bunlar sufli işlerdir. Onun tümelde tükelde kendinden Tanrı'da olmaz bu. Neden? Çünkü Aristo'nun Tanrısı doğrudan mutlak bir fail değildir. Varlıkla Tanrı ontolojik olarak kadimdir. İbn Sina'yı, bu çok özet geçiyoruz tabii. İbn Sina'ya geçtiğimiz zaman varlığın zatı Tanrı'dan sudur etmiştir. Yaratan bilmez mi ayetini kullanır. Yaratan tabii ki bilir. Her şey onun yaratması, o her şeyi bilir diyor. Yaratma bazında bilir. Anlatabiliyor muyum? Ve gerçekten tümeli, onun tümeli bütün tikelleri içerir. Yani şimdi bir ontolojik tümel, iki mantıksal tümel, üç işte metafiziksel tümel, tamam mı? Tek tümel değil. Şey nedir? Aristoteles, İbn Sina. Yine bu Şifa kitabında arkadaşlar, önce birinci cilde bakarsanız çok net bir şekilde görürsünüz. İbn Sina asla, sözsel asla ve kat'a Tanrı geleceği bilmez. Bilir der. Kendine göre bilmenin açıklamasını yapar. Demin söylemiş, tümel nedir? İnsanlık. İnsanlığa yüklem olan her bir insana yüklem olan kendine özgü tikeller onun kimliğini ortaya çıkarır. Ve böyle bilir diyor. Ama bu bilmede bütün tümelleri bilir. O tümelleri yüklem ve gerçekten öyle olduğunda tam siz biliyorsunuz. Başka bir şey olmayan. Sizin göz görmek başka bir şeydir. Görmek ancak sizde mücessem hale geldiği zaman size ait bir görme olur. Değil mi? Sayın doktorum, başka bir şey olmaz. Onun için yani bu problem hakikaten yani demin de söyledim, metin tahiri var. Bidunin cüz'iyyindir. Ya'lemullahul külliyat bidunin cüz'iyyin. Metni hatırladım. Ibare şeyin, Gazali'nin. Allah külliyatı cüz'iyet olmaksızın bilir. Asla.
Ya'lamullahu cüz'iyyat bi nahvin külliyin. Cümle ve cümle. Külliyat cihetiyle bilir. Demin anlatmış oldum. Tümel üzerine yüklem olmasa bilir. Olmaksızın bilir derken haşa Allah yani asla. Hatta şunu diyor yani çok ileri gidiyor. Allah peygamberleri bilir. Hz. Muhammed'in peygamber olduğunu bilmez. Bence bu şey. Yani dilim varmıyor ama biraz haddini aşmaktır.